İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, 1 Ocak - 20 Şubat 2025 tarihleri arasında hız ihlali nedeniyle 848 bin 766, elektronik denetleme sistemlerinden de toplam 777 bin 256 işlemin yapıldığını duyurarak 2023 yılında hız kaynaklı kazalarda günlük ortalama 10 kişinin hayatını kaybettiğini dile getirdi. Bakan Yerlikaya, emniyet ve jandarma trafik ekiplerince 13 ila 20 Şubat 2025 tarihleri arasında gerçekleştirilen denetimlerde 3 milyon 17 bin 445 aracın denetlendiğini ifade etti. Yerlikaya, toplam 623 bin 236 araca, sürücüye işlem yapıldığını söyledi.
Sıfır rakamının insan hayatında ne kadar önemli bir anlamı olduğunu tahmin edebilir misiniz? Sokağın sesi hayatın ta kendisidir. Biz de sokağın sesine kulak verdik ve sorduk. Ülkemizde sadece bir günde aşırı hız nedeniyle meydana gelen trafik kazalarında kaç canımızı yitiriyoruzdur sizce?
Bence trafikte hayatını kaybeden sayısı günlük olarak yaklaşık 8-9 civarı olduğunu düşünüyorum.
Bence trafik kazasında günde 3-4 kişi hayatını kaybediyordur ama keşke kaybetmese.
Bence Türkiye'de en azından 5-6 kişi vefat ediyor. Keşke bunlar olmasa. Yaşamayı seviyoruzsa bunlara dikkat etmek gerekiyor.
Günde tahminime göre maalesef 6-7 kişi hayatını kaybetmekte hız yüzünden. Hayatınıza değer verin. Canınızı sevin. Sizin için önemli olan şey hayatınızdır.
Bence ülkemizde günde yaklaşık 8 ila 10 kişi arasında ölüm oranı gerçekleşmektedir.
Ben geçtiğimiz hafta bir kaza geçirdim. Bunun için de hani herkesin başına gelebilir tabii ki. Tedbirli olmamız gerekiyor. Basit kurallara uymamız gerekiyor. Bence Türkiye'de günde en fazla 3-4 kişi hayatını kaybediyordur.
Türkiye'de yani en az 10 ila 11 kişi arasında trafik kazasında hızdan dolayı ölenler olabilir. Yani keşke bu sayı daha az olsa, keşke hiç olmasa ama bizim gibi gençler birazcık hızı çok sevdiği için, adrenalini çok sevdiği için yani bu kazalar daha da artabiliyor, olabiliyor böyle. Yani keşke hiç olmasa diyoruz biz.
Hız yüzünden yaşamını kaybeden insan ortalaması günlük 8 veya 9 kişi olarak maalesef tahmin ediyorum. Benim adım Kader. Trafik kurallarına uymayarak ölmeniz sizin kaderiniz olmasın.
Bundan kaç yıl önce ben bir arkadaşımı kaybetmiştim trafik kazasında. Çok kötüydü. Daha dikkatli olalım. Günde ortalama tahmini bir rakam söylüyorum. 6 ya da 10 kişi arası bir kaybımız oluyor. Trafikte insanlarımızı kaybetmeyelim. Daha dikkatli ve sakin sürelim lütfen.
Tahminime göre günde 5-6 kişi kaybediyoruz trafikte. Bunlar olmasın.
Torunlarımız var, çocuklarımız var, gençlerimiz var. Lütfen arabayı kullanan dikkatli kullansın.
Günde ben aşağı yukarı 7 kişinin vefat ettiğini düşünüyorum hızdan kaynaklı olarak. Hız sadece yakınlarınıza ve size felaket getirir. Bazen anlık bir adrenalin tutkusuyla yapacağınız bir hareket koca bir hayat boyunca yaşayacağınız pişmanlık olabilir. Bu konuda dikkatli olun lütfen.
Matematik bölümü öğrencisiyim. Sayılar benim işim, rakamlar benim işim. Yani bir günde 9-10 kişinin vefat ettiğini düşünüyorum. Bu sayıların artmaması için herkesin dikkatli olmasını isterim.
Ben Berat.
Ben Beyaz. Soruyu duydum. Rapimi yazdım ve şimdi size cevap veriyorum. Yüksek hızla gitmekle olmaz ki şekil. Dikkat etmezsen Azrail'le fotoğrafı çekin. Emniyet kemerini takmazsan ve aynaya bakmazsan bu araba felaketin olur senin. Rap'i bırakıp gerçeği söylemek gerekirse araba kazalarında insanlar hayatlarını kaybediyorlar. Ülkemiz için bunlar çok trajik olaylar ve dikkat etmemiz gerekiyor. Emniyet kemerimizi takalım, yüksek hız yapmayalım.
Büyüklerimizi uyarıyorum. Aşırı hızla sadece herkes ölüme gidebiliyor. Bunun kurtuluşu yok. Yani herkesin dikkat etmesi gerekiyor.
2001'den beri şoförlüğüm var. Ehliyetim cebimde. 65 yaşındayım. Şeytan kulağına kurşun, bugüne kadar ne kazam